altı adet kurbanlık ağzını bozmuş tosun. Bakın. Sırtlarında tavla oynanır. Yani öyle etlenmiş, dolmuş tosunlar. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi. Bunlara yüz yirmişer bin lira fiyat isteniyor. Kurbanlık tosunlara yüz yirmişer bin lira fiyat isteniyor. Ee, üst üste istenilen fiyat mı bu?
Evet abi.
Çünkü baştakiyle bunun arasında bayağı bir fark var ama üst üste olunca öyle yüz yirmişer bin lira.
Üst üste olunca
Tabii küçüğünü almak isteyene mesela bu küçüğü baştakini alsa kaça veririz?
onu da yüzün üstünde vermeye çalışacağız abi ya.
yüz liraya veririz yani.
Veyahut da öyle de.
Aynen, bunu yüz liraya veririz diyor mesela. O baştakini de mesela o zaman